Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte TL, Euro, sterlin, dolar, bunun üzerine altın ve gümüşe bakacağız. Onun haricinde de ülkeyle alakalı birkaç şey paylaşacağım sizinle. Hoşuma gitmediği için ve halkımızın algısıyla oynayıp insanları aptal yerine koyduklarından dolayı açıkçası bunu daha fazla yaymak istiyorum. Geçen bir hocamla da konuşmuştum. Cevap vermedi. Özgür Demirtaş hocamız buna. Normalde ara sıra cevap verir bana ama neyse. <clears throat> Şimdi Türk lirası Euro'ya bakıyoruz. Yani bu grafik üzerinde söylemek gerekirse 2008'den bu yana gördüğünüz gibi hiçbir türlü bir yükseliş gözükmüyor. Görüyorsunuz. Burada izlediğiniz tüm TL'nin hareketleri, ben burada hiç TL'nin değer kazandığını Euro karşısında göremiyorum açıkçası 2008'den bu yana. Yani büyük ihtimalle ilerleyen yıllarda da göremeyeceğimiz aşikar. Onun haricinde işte Euro 13 lira oldu, 15 lira oldu falan hikaye. Yani TL'ye baktığınız zaman 7 kuruş, onların para birimine göre 7 kuruş bizim para birimimiz. Yani kripto para gibi bir şeyiz yani. Hatta bazı kripto paraların birçoğu bizden çok daha değerli. Nasıl bir ülke olduğumuzu ekonomik olarak görün istedim. Onun yanı sıra benim merak ettiğim başka bir mantık hatası da şu. Şimdi örnek veriyorum. Bakalım şöyle. Euro TL şu anda 12.87 oldu. 12.87.
Şimdi benim anlamadığım taraf, biz yıl olarak kaç yılı bilmiyorum ama bir yıl ne yaptık? 6-0 attık. Şimdi 12 liraya 6-0 ortalama eklediğimiz zaman şöyle 12, gördüğünüz gibi yaklaşık olarak 120 Japon yeni olan euro bizde 12 milyon lira olmuş. 12 milyon. Ama yıllarca bizim algımızla oynayarak işte 5 lira, 3 lira falan, esasında 5 milyon lira gibi rakamlardı bunlar. Şimdi neyse, buna gelelim dolar bazında bakmaya. Dolar bazında da baktığımız zaman yıllardan beri gördüğünüz gibi hiç değer kazanmamış bir Türk lirasıyla gene karşı karşıyayız. Şöyle izleyebiliyorsunuz yolunu. Bu böyle devam edecek açıkçası düşüş trendi. Çünkü hem üretimimiz olmadığı için hem siyaset, esasında artık yapılacak siyasetlik de bir durum söz konusu değil. Yani dünyanın en fakir ülkeleri arasındayız. Baktığınız zaman da neyse 8 sent, 9 sent civarında gidiyoruz. Daha da düşmeye meyilli. Ayrıca buradan hemen bakalım şeye de pound. Pound bazında da baktığımız zaman şurada bak ilk defa böyle hani bir düşen trendi şurada bir böyle bir kırar gibi olup M yemiş kafasına. Pound'da biraz daha böyle değerlendiğimiz zaman olmuş. Böyle 2009-2010 yıllarında böyle bir ümit var. Sonra iyice bağlamışız gene. Gördüğünüz gibi uzun vadede. İşte 6 peni yapıyor galiba. 6 peni paramız var. Şeyde pound üzerinde konuşmak gerekirse. Şimdi örnek olarak da şöyle dolara baktığımız zaman bizim para parite üzerinden baktığımızda da Güzel bir yükseliş var. Yani buna mesela hani örnek veriyorum. Desen ki şöyle yükseliyor. Yükselen trendi kırıyor. Hani baktığın zaman şöyle. Sonra hadi desem bir daha kırdıktan sonradan alalım şöyle. Şöyle yapsan hani şöyle. Şöyle yap. Yükselen trendi bir daha kırdı. Retest atarsa hani böyle 9.60 diye ama ben inanmıyorum yani şuralardan falan hani retest gelse 10.5'u belki gösterirler. Onun haricinde gördüğünüz gibi durmadan yükselen trendi kıran bir para birimimiz var. Deli gibi değer kaybediyor. Ayrıca bu gördüğünüz 11.36 şu anda. 11.5'a da bir sıçradı. Dediğim gibi tekrardan örnek vererek gösteriyorum burada da sizlere. 11.36. Yani bu 11 milyon 360 bin. Yani 11 milyon esasında bizim para birimimize göre, eski para birimimize göre dolar. Diyorlar ki Japon yeni mesela kaçtı? 114 bin. Gördüğünüz üzere 11 milyon 100 işte 50 250 bin de fark var aramızda Japon yeniyle baktığımızda, gerçek realiteye baktığımızda yani, çünkü algı oyunuyla sana dedi ki sen burayı unut dedi, 11 lira dedi. Yani ol de oluyor, anladın mı? Bunu diyen kişi ol de oluyor. Bunun haricinde konuşmam gerekirse sizlerle hemen oraya da geçelim. Şöyle. Evet. Ne oldu ne bitti? Bir bakalım, inceleyelim. Mesela Avrupa'da ücret 1500 euro. Minimum asgari ücret 1500 euro. Ortalama da ben size söyleyeyim 2000-2500 Euro'dan aşağı kazanan yok yani. Hani 1500 Euro'ya sen ben gidiyoruz, anladın mı? Avrupa'ya çalışmaya. Adamlar çalışmıyor 1500 liraya. 2000, 2500, 3000'den başlıyor onların fiyatları. Yani asgari ücret almıyorlar. Tenezzül etmiyor adamlar yani. Yani yaklaşık olarak şöyle söylemek gerekirse 13 maaş alıyorlardı. Hani şöyle bir hesaplayayım. 13 maaş 1500 euro alan yok da hadi biz gittik oraya alacağız diyelim. Ha, 13 ile çarp. Yılda kazandıkları para 19.500 şey Euro ortalama Avrupalı'nın aldığı para. Şu anda bizim kurumuzla, güncel kurumuzla ne yapıyor? 12.87, 12.87 olsun bak. Düz 13'e yuvarlamıyorum. Yılda yaklaşık 251 milyar para kazanıyorlar. Bu kazandıkları parayı da hani ortalama 12'ye böldüğün zaman 21 milyardan fazla para alıyorlar. Ki alıyorlar dediğimde sen ben gidersek alıyoruz hani 20-21 milyar aylık. Hani Alman ona tenezzül etmiyor mesela, anladın mı? Diyor 20-21 milyar aylık diyor para değil diyor. Ben 30-40 milyara diyor çalışırım diyor. Şimdi bize baktığın zaman adamların bir aylık maaşına Türkler bir yıl çalışıyor burada. Yani bilmiyorum hangi akıl, hangi mantık bunca yıldır buna inanıp kanabiliyor. İşte mesela ben izliyorum bazen videoları. İşte eskiden yağ bulamıyorduk, onu bulamıyorduk, bunu bulamıyorduk diyor. Yani bizim ülke eskiden de fakirmiş. O hani bir ara böyle dedim ya size sterlini falan böyle bir hafiften kırmaya çalışmışız 2010, 2009-2010 yıllarında. Bu yıllarda da fakirmişiz. Şu anda da fakiriz. Zaten görüyorsun yani iPhone örnek veriyorum 20 milyar. He? Sen bunu alabilmen için asgari ücretten hesaplasan yemeden içmeden bir yıl çalışacaksın. Ki bir tane iPhone alasın, anladın mı? Yani ne diyeyim ben? Zaten hani şu anki değer kayıpları, şu anki vergi sistemi, bir ton yapılan yollar, kıllar, tüyler, bunların hepsinin devlet dışında yap işlet devret projesi olması. Yani esasında devletin yapmadığı halde bu hale gelmemiz. Tarım faaliyetlerini bitirmemiz, üretimleri bitirmemiz, fabrikaları satmamız, borsadaki bütün şirketlerimizin şu anda sudan ucuz parada olması. Yani bildiğin ülke bizim elden gitti. Zaten Türk vatandaşı 3. 5. sınıf vatandaş. İlk sırada böyle Avrupalılar geliyor Türkiye'de yaşayan. İşte Araplar geliyor. Ondan sonra Suriyeliler falan var bizden daha üstün. Sonra işte 4. 5. sınıf olarak da kendi ülkemizde yer bulabiliyoruz. Hani Avrupa'da bilmiyorum. Avrupa'da daha iyiler herhalde bize. 2. 3. sıraya falan geliriz oralara gittiğimiz takdirde diye düşünüyorum.
Yani ben bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ama kalabiliyorsan işte TL'de kalmamaya özen göstermek daha iyi olduğunu görebiliyoruz açıkçası. Ben bir tavsiye vermiyorum kimseye. Onun haricinde de tüketici güven endeksi üzerinde 23-24 devlete, paraya güveni var halkın. Yani şu zamana kadar ki en düşük seviyeyi yakaladık. Yani artık halkın %23'ü %24'ü güveniyor. Onlar da büyük ihtimalle işte böyle fakirlikten falan ya da ne bileyim ben internete giremiyorlar, haberlere bakamıyorlar, televizyon, işte telefon takip edemiyorlar pek, anladın mı artık yokluktan. O hani güvenen de 23-24 oradan kalmış olabilir. Onun haricinde baktığınız zaman SGK'nın en batık dönemlerinden birini yaşıyor SGK. Bilmiyorum bu işin sonu ne olacak? Yani hani böyle denizde bir dip var ya, o dibi görüp böyle ufaktan sektik. O sırada birazcık canlandı, düzeliyor falan derken tekrar dibe çökmeyiz inşallah. O bir dibi bulalım artık istiyorum. İnşallah buluruz yani de böyle bir sekeriz birazcık o dipten. Onun haricinde işte söylemek gerekirse mesela Almanya, kıskanıyoruz onu. Çünkü niye kıskanıyoruz? Adamlar kendi vatandaşına 30 milyar 40 milyar aylık para verebiliyorlar. Üretim yapabiliyorlar. Sanayileri kuvvetli. İşte kıskanıyorlar bizi. Çünkü niye? Mesela gençler gezsin diye Avrupa'yı, kendi ülkelerini bedava para veriyorlar. Aynı şekilde Amerika veriyor, aynı şekilde Japonya veriyor. Yani birçok ülke işte gençlerinden tut, normal vatandaşlarına, bütün hepsine para saçıyor ki insanlar bir gezsin, bir sosyalleşsin, bir aktifleşsin, öğrensin, görsün hayatı vesaire, hayattan kopmasın, soğumasın. Bizimki yani biz de bir şey vermiyoruz işte. Anca hani doyurursan karnını Allah bereket versin. Allah'a şükür. Şükür en önemlisi.
Gerisi olmasa da olur yani. Çünkü biliyorsunuz yağ kuyrukları oluyordu bu ülkede. Şimdi marketler dolu. Buna tamah et. Anladın mı? Fakir. Yapma öyle şeyler. Ben böyle düşünüyorum. Yani bizim millet tamah etmen lazım. İşte açgözlülük yapmaman lazım. Adam bir günde araba alabilirken sen birkaç yılda araba alabilmen lazım. Anladın mı? Standardımız bu çünkü. İşte adam 3 günlük 5 günlük çalışmayla son model telefon alabilirken sen o son model telefonu alabilmen için asgari ücretle minimum bir yıl çalışman lazım. Yani buna şükretmen lazım. Anladın mı? Afrika'nın yeni hali. Hani açlığın ülkesi diyorlar ya, işte sana burası. Ki Papua Yeni Gine para birimi ne oldu? Yani Afrika'ya döndük anasını satayım. Bakıyorum şu anda 3.23. Yani Afrika ya acıyorduk böyle ya, Afrika'daki insanlar şöyle bilmem ne cart curt. Bir yerinde <laughs> yaprakla dolaşan adamın parası 3.28 miydi? 3.23 şu anda. Yaprakla gezen adam daha çabuk iPhone alıyor sizden yani. He? Onun haricinde de başka ne söyleyebiliriz? Bakıyorum. Bu arada da asgari ücrete de baktığınız zaman nedir diye. Ülkemizin herhalde bir %50'si %60'ı asgari ücretle çalışıyor. Ve asgari ücret yoksulluk sınırının altında, hani açlık sınırının falan altında. Yani <clears throat> nasıl bir mantık hatası olduğunu siz düşünün. Ve böyle hani Arnavutluk'ta falan bile asgari ücret daha yüksek bizden. Hani normalde bizim yüksekti birkaç gün önceye kadar. Şu anda <laughs> herhalde bir asgari ücret bizde 200 euroya kadar düştü. Hani Avrupa'nın kıskandığı 2 günde çalışarak adamın aldığı maaşı, 2 günlük çalışmasına karşılık aldığı maaşı bir ay çalışıyorsun, anladın mı? Yani adam hani 30 gün full çalışsa, mesai yapsa işte ne bileyim falan hani farzı misal.
Yaklaşık işte hesap et. Senin bir ayı onun, senin bir yılına bedel. Adam bir ay çalışıyor mesela, anladın mı? 11 ay yatıyor evde. Sen 12 ay çalışıyorsun. Adamla aynı parayı kazanıyorsun. Ama buna şükür et. Çünkü işleyen demir pas tutmaz. Yokluktan geldi bizim ülkemiz. Ki hala da yokluktayız açıkçası. Yani bilmiyorum ama hani bunun siyasetle, bunun parti taraftarı böyle bir sempatizanlıkla, taraf tutmakla alakası olduğunu düşünmüyorum açıkçası bana kalırsa. Yani ümit ediyorum ki belki bir gün Türkiye'de de bir şeyler düzelir. Düzeleceğini pek zanıyor muyum? Zannetmiyorum yani. Pek. Umarım bir gün düzelir. Yani kimle konuşsam yurt dışına mı gidelim? Yurt dışına gittim. Yurt dışına gitmek lazım. Çünkü adam bakıyor, ulan diyor Türkiye'de diyor 10 yıl çalışacağıma bir yıl diyor yabancı ülkede çalışırım. Burada gelir 9 yıl yatarım ben diyor. Aynı parayı kazanacağım burada çalışan adamla diyor. Yani bir şey diyemiyorsun, haklı çünkü. Ben de öyle düşünüyorum. Yani bilmiyorum bu işin sonu nereye gidecek açıkçası. Ya buradan mesela insanlar yurt dışıyla çalışmaya başlıyor. Ya buradan yurt dışına gitme peşindeler. Yani inşallah hani ne diyeyim yani aklı olan ülkeden gidiyor, maddiyatı olan ülkeden gidiyor, gerisi de artık patlıyor, burada kalıyor ya da buradan iş yapabilenler kalıyor falan. Gerisi de ne bileyim ben işte ne oluyor bilmiyorum açıkçası. İnşallah düzelir bu devran döner. Ama yani ben başımızdakilere de bakıyorum. He? Onlar da bizi yani aptal yerine koyuyor. Hani gördüğünüz zaman yeter sana diyor bu para. Ben diyor ayda 100 milyar alayım diyor. Anladın mı? Hani işte ne yapar? 7-8 bin euroya kadar düştü onun maaşı da, yazık. Garibim. Ben diyor 7-8 bin euro neyse işte paramı alıyorum. Masrafım da yok. Sen diyor 200 euro al. Yeter sana diyor. Anladın mı?
Yani gerek yok. İki yemek ye, aç kalma. İşte sokakta yatarsın yatmazsın. Ev kiranı verirsin veremezsin. Bankalar da patlayacak bu gidişte. Hani bilmiyorum. Hani yurt dışıyla bağlantıları mı var? Ülkeyi komple çökertmek mi istiyorlar? Batırmak mı istiyorlar? Yani bu hani ülke korunuyor, ülke şöyle savaşılıyor, böyle oluyor, yok işte dış güçler falan fıstık. Ulan zaten vatandaşın zaten senin 4. sınıf vatandaş kendi ülkende. Anladın mı? İlki Avrupalılar, Araplar, ondan sonra Suriyeliler gelmişti, şimdi Afganlar da doluyor. İşte ne bileyim ben Afrikalılar da burada çok fazla. Biliyorsundur. İyiler Afrikalılar falan ama baktığın zaman Afrikalılar burada, Suriyeliler burada, Afganlar burada, işte ne bileyim Özbekler burada, Türkmenler burada. Alabildiğince herkes buraya geldi. Yani birçoğu da Özbekler burada, Azeriler burada. Ucuz memleketiz. Yani ama biz niye bu ülkede mesela onlara nazaran 4. sınıf, 5. sınıf vatandaşız? Ben bunu anlamış değilim. Mesela adam, örnek veriyorum, cebine koyuyor 10.000 euro para. Anladın mı? Geliyor burada tak diye araba alıyor. Abi sen hadi al bakayım 130 milyarlık bir arabayı. Kaç günde alacaksın? He? Borçsuz harçsız bir şekilde. Sıfırdan kazanmaktan bahsediyorum. Yatırımlık paradan değil. Alamazsın. Neyse yani işte böyle. Borsayla alakalı yorumlar yapacaktım. Borsa baktım yani işte ne söyleyeceksin anladın mı? Bitmiş, ülke bitmiş, şirketler bitmiş. Hani adam tenezzül etmiyor anladın mı? Şeye, borsadaki hisse senetlerine, şirketlere ya da Türk para birimine, TL'ye. Çünkü bakıyorsun %50 enflasyon var. %15 faiz var. Paranın üçte biri kalıyor sana, üçte ikisi eriyor. Daha faiz şeyden, enflasyondan. Faiz yetersiz. Adam bunu görüyor zaten, diyor ki ben niye geleyim? Kripto paraya yatırırım diyor. En dandik coin bile diyor daha değerli yani.
Ben anlamadım bu işi. Yani sizin görüşlerinizi de merak ediyorum açıkçası. Bu söylediklerimde yanlışlar varsa, belki ben tamamen hatalı düşünüyorum. Varsa hani böyle tüm böyle bakış açımı değiştirebilecek, tüm ekonomiyi baştan yazabilecek bir arkadaşımız, abimiz, ablamız aramızda, kardeşlerimiz. Bana bir anlatın, izah edin. Çünkü benim aklım mantığım ermiyor. Hani yarın öbürsü gün atıyorum AKP'si de gelse, CHP'si gelse, MHP'si gelse hani bir şey değişmeyecek. Ben siyasi açıdan konuşmuyorum bu işi. Yani o yüzden dolayı partini unut. Anladın mı? Bunun yorumunu yaparken hangi partili olduğunu bırak. Hani biz şimdi Türkiye'de yaşıyoruz. Türk vatandaşıyız. Ha? Hepimizi bir düşün. Anladın mı? Aynı takımdayız. Aynı partiyi tutuyoruz gibi düşün. Anladın mı? Bana ondan sonra aynı tarafta olduğunu düşünerek yaz. Çünkü hangi parti gelirse gelsin böyle şeyler olacak. Aynı şeyler olacak. Anladın mı? O yüzden dolayı bana şey olarak gel. Evet, sen de Türksün, ben de Türk'üm. Ortada bir parti yok. Şu, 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 şu düşüncelerin yanlış ya da çok farklı bir hayat yaşıyoruz biz. Esasında her şey çok düzgün. Sen yanlış yerlerini görmüşsün sadece deyin. Yani ne bileyim ben. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Benim mantığımın almadığı durumları belki de açıklayabilirsiniz. Açıklarsanız da sevinirim yani. O yüzden dolayı belki işte böyle haftalık falan yorum yaparım. Onun haricinde pek borsaymış, İşte diğer para birimleriyle alakalı TL pariteleri pek konuşmayı düşünmüyorum açıkçası. Kripto üzerinden günlük devam edeceğim. Haftalıkta belki ekonomiyi konuşuruz işte böyle. Ben merak ediyorum hani ne düşünüyorsunuz siz? Ülke niye böyle? Ya da ülke çok iyi de ben mi farkında değilim? Yani bir anlatın bana ya. Yazık bu kadar insana. Ah, görüşmek üzere. Haftaya bay bay.